Evet arkadaşlar, şimdi işleyeceğimiz konu Pigeonhole Principle. Nedir bu Pigeonhole Principle? Bu örnek üzerinden Pigeonhole Principle çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi elimizde 9 tane boş kutu olduğunu düşünün. 9 tane boş kutu olduğunu düşünün ve sizin elinizde 10 tane de güvercin olduğunu düşünün. Şimdi sizin amacınız bu 10 tane güvercini 9 tane çukura yerleştirmek olsun. Siz şunu yapabilirsiniz, değil mi? Mesela buraya 2 tane güvercin, buraya 2 tane, buraya 3 tane güvercin koyarsanız 7 oldu. Buraya da 2 tane koyarsanız veya hadi buraya 1 tane koyalım, buraya da 1 tane koyalım. Gördüğünüz gibi bazı kutularda 2, bazı kutularda 3 olmuş oldu, değil mi? Yani ben şurada söyleyebiliyorum, bazı kutularda 2 ya da 3 olabilir. Ama asıl teoremin söylediği şey şu. Diyor ki şimdi elimizde 9 tane pigeon olsaydı, elimizde 9 tane pigeon olsaydı ben şunu söyleyebilir miydim? Öyle bir kutu vardır ki, öyle bir kutu vardır ki o kutunun içinde kesinlikle 2 tane pigeon vardır diyebilir miydim? Diyemezdim. Neden? Çünkü hepsini farklı yere dağıtabilirdim. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Hepsini farklı yere dağıtabilme hakkım vardı. O zaman şöyle bir garanti yoktu, değil mi? Bir kutunun içinde 2 tane güvercin olacağının bir garantisi yoktu. Ama elimizde 10 tane olunca ne anlıyoruz biz? 10 tane olunca diyoruz ki worst case herkes farklı yere gitseydi bile öyle bir tane var ki sonuncusu bunlardan birine girmek zorunda olduğu için bir kutunun içinde kesin 2 tane olmuş olacak. Ama teorem şunu söylemiyor. Bir kutuda demiyor. En az bir kutuda diyor. Çünkü az önce verdiğim örneği hatırlayın. Bir kutunun içinde birden fazla yine, daha doğrusu iki kutunun içinde birden fazla olma ihtimali yine vardı arkadaşlar. Bu diyor ki en az bir kutuda en az bir tane, pardon, en az iki tane güvercin kesin vardır diyor. Worst case herkese bir tane bile versem sonuncusu yine aynı kutuya girmek zorunda kalacak diyor. Bu teorem bunu söylüyor. Aslında teoremin bir de genelleştirilmiş hali var arkadaşlar. Aslında şunu söyleyeceğiz. Elimizde n tane object olsun. Elimizde n tane object olsun. Yazamadım. Elimizde n tane object olsun ve k tane de box olsun elimizde. Ah, <laughs> yazamıyorum. K tane de box olsun. Şimdi biz diyoruz ki biz bu n tane objeyi k tane box'a yerleştirirsek o zaman bakın burası çok önemli. Yukarı yuvarlıyorum. Bu yukarı yuvarlamak demek. Şu çizgi yukarıda olduğu zaman yukarı yuvarlamak. Eğer şu altta olsaydı aşağı yuvarlamak diye algılanıyor. Bunlar ceiling function ve floor function. N bölü K tane. Bu ne demek? Mesela az önceki örnek için konuşalım. 10 tane objeyi 9 tane kutuya yerleştirdim. Bu ne anlama geliyor? 10 bölü 9 1 virgül bir şey yukarı yuvarladığımız için 2 anlamına geliyor. Bu ne anlama geliyor şu an zaman? Ben ne diyeceğim teorem için? Pardon. Teorem için ne diyeceğim? Teoremde diyeceğim ki o zaman öyle bir tane kutu vardır ki en az bir kutu. There is At least one box, there is at least one box which contains ne kadar? Şu n bölü k'nın üste yuvarlanmış hali kadar object içeren en az bir tane kutu vardır diyorum. Örnek verelim bir tane bu generalized olanı için. Mesela elimde 3 tane kutu olduğunu düşünün. Burada 3 tane kutu olduğunu düşün elimde. Ve benim elimde de 7 tane object olduğunu düşün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 object. Ben diyorum ki en az bir kutuda 7 bölü 3'ü yukarı yuvarlarsanız kaç gelir? 7 bölü 3'ü yukarı yuvarlarsanız 2 bölü, bu yanlış yaptım. Şöyle yukarı yuvarlarsanız 2 virgül bir şey olduğu için 3. Yani diyorum ki en az bir kutuda, bu kutulardakilerden en az birinde kesin 3 object, en az 3 object vardır diyorum. Şimdi worst case senaryo şudur arkadaşlar. Buraya 2, buraya 2, buraya 2 tane girdi, değil mi? 2 birincisine girdi, 2 ikincisine, 2 üçüncüsüne girdi. Bakın bir tane kaldı. Bakın bu worst case senaryo. Ben bir taneyi de buna versem mesela, o zaman bir kutuda kesin 3 tane olduğu garantidir. İşte 7 bölü 3'ün üstte yuvarlanmış hal dememiz nedeni o. O fazlalıkta bir tane kutuya girmek zorunda kalacak arkadaşlar. Peki neden en az bir kutu diyoruz? Onu bir daha söylemek istiyorum. Neden en az bir kutu diyoruz? Ben buraya 1, 2, 3, 4 tane koyup buraya da 3 tane koyarsam bakın iki kutuda da 3 tane object olabiliyor. Değil mi? Gördüğünüz gibi en az 3 object olmuş olabiliyor. Ama bu bizim için garanti değildi. En az bir tanesi dememiz bizim için garanti olmuş oluyor. En az bir object'te, pardon kutuda n bölü k'nın üstte yuvarlandığı kadar object olması gerekiyor diyoruz. Arkadaşlar bu konu kolay bir konu değil. Burada o objects ve box yapısını oluşturmak sorudan soruya göre değişecek. Her soruda size böyle 10 tane pigeon, 9 tane pigeonhole var demeyecek. Çok net sorular olmayacak. Bazen box'ları ve object'leri sizin yaratmanız gerekecek. O yüzden zor konulardan bir tanesidir. Standart bir çözüm yok. Çünkü her sorudaki o yapıyı kurma size bağlı olduğu için zor bir yapı var zaten bunda. Dediğim gibi sorular geldikçe göreceksiniz ki aslında bizim için en önemli kısım object'leri ve box'ları belirlemektir. Onları bir kez belirlediğinizde gerisi bitiyor arkadaşlar.